Sana bir şey soracağım. Şu an bir videonun içindesiniz. Şu an bir videonun içindesiniz. Video çeken benim yani üç numara. Çınar Gift Bro. Ben sesimi kapatıyorum. Görüşürüz.
Çınar oraya gitme. Oraya. Sol araba. Sol araba.
<laughs> Onlar bırak oraya gitsin. Ben sıfır arabamı oraya gideceğim. Bana ne? Hadi Ayaz bin. Ayaz hadi bin.
Oğlum ben silah almaya gidiyorum.
Bana da silah ver ha. Biz onlardan hep ayrı gezelim. Ayaz tamam mı?
Sen de keşke şey gel.
Yok oğlum ya, sen bana silah ver ben seni.
Çınar ben
Hoca in. Ayaz bin, Ayaz bin.
ne, neden?
Ya bin. Ama tövbe tövbe orada değilim ki.
Ben seni görüyorum.
Ha kadına bak bak. Böyle çok masum dolaşıyor. Allah Allah. Ayaz hadi ya.
Ben seni neden oraya gittin?
Oğlum oyunum kasıyor diyorum.
Görmedim, buraya geldim.
Benim o. Ayaz arabadaki benim.
Ben
Ha biliyordun yani. <laughs>
motor motor.
Hayır.
Motor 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 motor.
Ayaz Ayaz hadi bak sen al motoru. Lan Hacı Murat hadi be. Tamam tamam.
Oradaki adamlar.
Ayaz, Ayaz git önden git önden.
Çınar orada adam var. Seni öldürür.
Fark ettim. Ayaz sen git git bas gaza bas.
Basıyorum.
Son gaz bassam bile oğlum ben sana her türlü yetişirim.
Çınar ben de sana söyleyeceğim. Adam var bekle.
Ayaz dur ben senin yerine geçeceğim.
Ayaz.
Lütfen benim motorumu değil.
Hayır oğlum, oyun kasıyor buradayken.
Orada ki.
Ayaz hadi motoruna bin.
Hayır, adam var.
Arkadaşlar bakın görüyorsunuz, benim hiç umurumda değil dünya.
Tamam tamam.
<clears throat> Hadi be oğlum.
Geldim.
Tamam. Ayaz frene bas. Bay bay.
Aa, beni geçmek mi istedi?
Hı.
Hayır.
<laughs> Geçelim.
Tamam peki. Böyle yapabilirsin. Ne? Allah. Okey.
Kanka bir şey diyeceğim. Bizim motorlar bu rampayı çıkar değil mi? Tam da alan var ha.
Alan küçülüyor. Yedi.
Arkadaşlar şimdi buradan atlayacağım.
Alan küçülüyor.
Burayı biliyorum.
Görmüyor musun? Kartıma bak.
Görüyorum. Ayaz bak tependen bir insan geçecek. Oh, fight. Ayaz, Ayaz gel gel yanına düştüm. Ayaz. Ah şimdi bak. Ah şimdi bak buradan da atlayacağım Ayaz.
Hey.
Ne yapayım, ne yapayım.
Um,
Ayaz ben bir eve gidiyorum.
evet.
Hı?
Ya bu kadar hızlı mı?
Ay geleceğim. Arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.
Çınar niye?